Evet sevgili öğrenciler, bir dersimizde daha yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü dersimizin konusu İ sesi olacak sevgili çocuklar. E, I, A, K ve 5. harfimiz olan İ harfini, İ sesini bugün sizlerle yapmaya çalışacağız. Başlayalım sevgili öğrenciler. Aşağıdaki varlıkların hangisinin adında İ sesi bulunmaktadır diyor. Dikkatli bir şekilde okuyalım şimdi. İnek. İnek. Zaten sizler de İ sesi de duymuş oldunuz. İsterseniz inek bile yazabilirsiniz öğrendiğiniz harflerle. Sadece bir N sesi var burada. N sesi. Bunu da yakın zamanda öğreneceğiz. İnek yazabilirsiniz. İkinci görselim kirpi. Evet, iki tane var sevgili çocuklar. Üçüncü görselim uçak. Burada herhangi bir i sesine rastlamak mümkün değil. Dördüncü görselimde telefon. Sevgili çocuklar, herhangi bir i sesine rastlamak mümkün değil. Gül derken de i sesi yok sevgili çocuklar. Dil, dil derken i sesi var. Evet, üç tane görselimde i sesi var. Görsellerde i sesi yok sevgili çocuklar. Artık buraya alıştınız. Küçük i'lerle küçük i'ler, arabalarla araba, itfaiye arabasıyla itfaiye arabası, büyük i'leri büyük i'yi eşleştirme yapacaksınız. Şimdi sevgili çocuklar, İ sesinin bir videosu var. Ona bakalım birlikte sizlerle. Evet, kuş cıvıltıları eşliğinde. Evet, İğne derken İ harfini görüyorsunuz. İncir derken iki tane var çocuklar. Ali derken en sonda yer alan bir İ harfi. İnek derken demin de yazmıştık. Başta bir İ sesi var. Evet, şimdi bir şiir var. İ harfi benim adım. Alfabenin incisiyim. İncir gibi tatlı, ipek kadar yumuşak, iplik kadar inceyim. Bilin bakın, bilin bakalım nerelerdeyim diye bir de şiirle süslemişler sevgili öğrenciler. Evet, şimdi sayfayı biraz büyütmek istiyorum. İ harfinin yazılışı ile ilgili.
Evet, şimdi sevgili çocuklar, büyük İ harfi öncelikle gövde tarafından başlanır. Böyle. Ve iki tane boşluk arasına sığar. Ve yukarıdan aşağı yapılan bir harftir. Yine noktası da yukarıdan aşağıya yapılır. Şurada göstermek gerekirse yukarıdan aşağı başlanır ve noktası da yine yukarıdan aşağı yapılır. Çok sıkça yapılan yanlışı söylüyorum sayın veliler, sevgili çocuklar. Aşağıdan yukarı yapıyor talebeler. Noktayı da aşağıdan yukarı. Kesinlikle buna müsaade etmeyelim. Etmiyoruz. Çünkü yanlış öğrenirse yanlış gidiyor. Bakın yukarıdan başlıyorum. Yine yukarıdan devam ettiriyorum. Dikkat ediyorsanız yukarıdan. Yine yukarıdan devam ettiriyorum. Sevgili çocuklar, yukarıdaki maviden başlıyorum. İkinci kırmızıya gelince harfimin alt bölümü tamamlanıyor. Üst bölümde yine ufak bir çizgi şeklinde. Nokta koymayalım. Bazen öğrenciler şöyle yapıyor. Şöyle çiziyor, nokta koyuyor. Bu da çok anlaşılır olmuyor. Şimdi öğrenme aşamasında ufak bir çizgi şekliyle yapalım. Evet, tekrar gösteriyorum. Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, sevgili çocuklar, yukarıdan aşağı yapalım. Evet, çalışmalarınızın birçoğunu beğeniyorum. Buradan birlikte çalıştığınız, muhtemelen annelerle birlikte çalışıyorsunuz. Her birerlerine de teşekkür ediyorum. Oldukça güzel yazılar geliyor. İnşallah böyle devam eder diyelim. Yine burada bir İ harfi. İ, İ. Evet, bu sayfayı tamamlıyoruz. Yan sayfaya, arka sayfaya geçtik sevgili çocuklar. Renkli kalemlerinizi kullanarak bir rakamının bulunduğu yerden başlayarak ok yönünde İ harfini içinden geçelim diyor. Evet, geçelim birlikte. Yine sevgili çocuklar, küçük i yaparken de aynı mantık. Önce gövdesi, sonra nokta bölümünü bu şekilde yapacağız. Evet, aşağıdaki resimleri verilmiş olan varlıkların adını söyleyeyim. İ sesinin bulunduğu kutucukların üzerini çizelim demiş. İğne. Evet, şu kutucukları boyayabilirsiniz. Burada ilaç var, pil ve İ'leri sevgili çocuklar ne yapıyoruz? Boyamış oluyoruz. Yani şu yukarıda bulunan i'leri de ya boyayın veya üzerinden geçin. Artık buradaki takdir hakkını size bırakıyorum sevgili çocuklar. Yine burada bir belirti var. Üzerinde i sesi bulunan karpuzları kırmızıya, farklı ses bulunanları da yeşile boyayın diyor. Ben çarpı koydum. Artık sizler evde boyarsınız sevgili çocuklar. Gelelim küçük i harfine. Bu da normal büyük i gibi, sadece boyu biraz kısa. Bunda da tepeden başlamıyoruz. Ortadaki kırmızıdan başlıyoruz çocuklar. Bakın görüyorsunuz. Şöyle yukarıdan aşağı. Denk gelmedi. Yukarıdan aşağı. Yukarıdan aşağı. Sevgili çocuklar, şuna dikkat edelim. Bakın şu arada kalması lazım. Şu iki çizginin arasında kalması lazım gövdenin. Büyük i yukarıdan aşağı şeyde iki bölüm arasında, yani iki tane boşluk arasında kalması lazım. Küçük i'nin ise bir boşluk arasında kalması lazım. Bakın fark bu. Okay. Evet, sayfayı da yine sevgili çocuklar, 5. sayfayı da yine tamamlıyoruz. 6. sayfada yine i sesi var. 6. sayfayı da tamamlayalım yazmak için. 7. sayfaya atladık. 6, 7. 7. sayfada bazı heceleri vermiş. Evet. İ, U, İl, İ, K, İk, L, İ, Li, Li, K, İ, Ki, İ, Ki, Ki, İ, L, L, Ki, L, Kil, İl, K, İlk, İl, ke, İlke, el, li, elli, a, li, Ali. Evet sevgili çocuklar, bunları da tekrar etmiş olduk. Evet, şurada görüyorsunuz. İ, l, il, il, il. Evet, yukarıdan başlıyorum. Gördüğünüz gibi yine L harfini de yukarıdan yapmış olayım. Bu satırları tamamlıyoruz sevgili çocuklar. İ, k, ik, ik, ik. Yine yukarıdan aşağıya. K harfi de aynı şekilde sevgili çocuklar. İk. Burada yine yapıyoruz. Bu sayfayı da bitiriyoruz. Bunları da yapalım. Evet, şurada hangi harfimiz var? L, I, Li, Li. Yazalım. İ, Li, İli, İli, İ, Li, İli. Bunlar da yine sevgili çocuklar okuyup okuyup yazmada fayda var. Evet, yine burada ne var? K, I, ki. Bilgisayarda tam yazılmıyor. Sizler daha güzel yazacaksınız ümit ediyorum. İ, ki, iki. İki harfi var ya çocuklar. Yazmış olduğunuz İ, ki. Evet. İlk kitapçığımızın 7. sayfasına kadar sevgili öğrenciler ev ödevi olarak veriyorum. Derslerimi düzenli yapan öğrenci ve talebelere tekrar buradan teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde yine görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.